Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Karadeniz yöresine ait lahananın pirinçlisini göstereceğim. Çok pratik ve Karadenizliler çok iyi bildiği için ben çok seviyorum. Bizim ailemiz de seviyor. Karadenizlerin çoğu da sever yani. Önce yarısını doğradım zaten. Malzemelerini söylüyorum. 2 baş soğan. Bunun bir etten oluyor. Etin yağı, acı yağ diyoruz biz Karadenizliler olarak. Acı yağ, Pulbiber ve karabiber, bir de pirinç. İsteyen havuç da koyabilir ama ben tercih etmedim. Tam Karadeniz'e uygun olsun diye tercih etmedim. Şu an doğramıştım sana. Bunu da doğrayayım. İnce ince doğruyorsun böyle. Soğanlarımı hepsini hazırladım. Suyu da kaynamış zaten. Önceden de yıkadığım için bunları. Şimdi doğrayayım, size nasıl yapılacağını göstereceğim. Karadenizler çok sever. Bir de eski benim yaşıtlarım falan da çok sevebilir ama yeni gençler, benim çocuklarım seviyor yani az çok. Bilmiyorum artık. Herkes sevmeyebilir ama çok lezzetli olduğu için bizim evde seviliyor. Şunları hazırladım. Bunları daha önce yıkadığım için. Suyu kaynadı şu an onun. Suyunu hazır. Şimdi içine atıyorum. Şu an içine attım. Şu an attığım için bunun püf noktası fazla karıştırmayacaksın ki yeşilliği ölmesin. Pirincini de pancar tamamen piştikten sonra koyacağım. Şu an yavaş yavaş hiç ellemeden burada pişecek. Görüşeceğiz. Merhaba arkadaşlar tekrar. Pancarımız 15 dakika pişirdim. Sonra pirincini ekledim. Pirinçle beraber 5-6-7 dakika pişecek. Ondan sonra bunu bırakayım, fazla karıştırmayayım. Pancarın yeşilliği gitmesin. Sonra soğanımızı, acı yağımızı, pul biberimizi hepsini ekleyeceğim. Bitmiş halini size de göstereceğim. Görüşürüz. Tekrar merhaba arkadaşlar. Oğlum gelir misin? Soğanımız pembeleşti. Tam kıvamındayken acı yağımızı koyuyoruz. İşlememiz Tamam. Ondan sonra azar azar karabiber, çok az kırmızı biber koyuyoruz. Biraz karıştırıyoruz. Zaten acıya hemen kendini salar, kıvama geliyor. Geliyorum, yakından görsünler. Görüyorsunuz, hemen acı yağımız kendini saldı, kıvama geldi. Ben pancarı pirinçle beraber 20 dakika pişirdim. Onu süzgeçten geçirdim. Son hali bu. Sonra onun içine ilave edeceğim. Soğanımız tamamen kıvama geldi. Şimdi altını kapatacağım ve kısayım altını. Sonra oğlum gel. Bunu el yardımıyla hafif hafif elimizle sıkmamız lazım. Çünkü biraz su olmaması, çok hafif. Şu şekilde. Yeşilliği yine hala hiç kendini bırakmadı, yeşil. Çok hafiften sıkıyoruz. Görüyorsunuz. Şu şekil çok hafif. Zaten suyu kalmamış. İçinde pirinçleri kaldı. Evet. Şöyle. Zaten döküm, suyu yok zaten içinde. Şunları buraya koyalım. Bu son işleme geldim. Şöyle hafif hafif karıştırıyoruz. Çok güzel görünüyor. Biraz ateşe alalım. Karıştıralım. Gel oğlum, yemeği çek. Görüyorsunuz. Hiç yeşilliğinden hiçbir şey bırakmadı. Yem yeşilliği hala duruyor. Bu kadar. Şimdi ben onu servis tabağına alıyorum. Şunları böyle çekeyim. Servis tabağına alıyorum. Son işlemini size gösteriyorum.